Kırpık. Kızım. Kızım, bebeklerine bakayım. Lütfen bebeklerine bakayım. Aman Allah'ım. Miyav, miyav. Kızım, ne oldu benim kızıma ya? Çok mu sevgiye ihtiyacın var senin? Çok mu sevgiye ihtiyacın var senin aşkım? Benim kızımın 5 tane yavrusu var. 5 tane yavrusu var kızım. Bu kızımın 5 yavrusu var. 5 yavrusu var. Çok sevilmek istiyor. Ya çok sevilmek istiyor bu. Çok sevilmek istiyor. Ya bakayım ki yavrularına bakayım, bakayım, bakayım. Anam, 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 anam. Anam, baksana şunlara, baksana, baksana. Ya baksana şunlara da tatlılıklara baksana, baksana. Git bebişlerin yana gir kızım. Bebişlerin yana gir aşkım. Gir bebişlerin yana. Güzel kızım, hadi bakayım. Az kaç. Az kaç kızım. Kaç, kaç, kaç. Az bebeklerine bakalım ama. Tamam, sen de güzel bir kızsın. Sen de güzel bir kızsın bak. <laughs> Ya Rabbim. Ya Rabbim, bu kadar kendini sevdiren bir kırpık var mı acaba? Ay, çok mu özledin beni? Bayağıdır gelmedim ya. Bayağıdır gelmedim ben. Bayağıdır gelmedim. Güzel kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. Sevdirmek istiyor. Kendiyi sevdirmek istiyor. Kendiyi çok sevdirmek istiyor kendi. Arkadaşlar, kırpığımızın sokağa dönmesini istemiyorsanız lütfen destek verin kırpığımıza. 5 tane yavrusu var. Baksanıza tatlılıklara şunlardaki yavrum, yavrularım. Güzel kızım. Seni nasıl sokağa bırakacağız biz şimdi yavrularınla, he? Nasıl sokağa bırakacağız? Bizim bir de Diego'muz var içeride, seni kıskanıyor. He, güzel kızım. Güzel kızım. Aşkım, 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 aşkım. Aşkım. Aşkım be, güzel aşkım be. Annen sana çok mu iyi bakıyor? He. <laughs> Ya beni sevdiği bayılıyor ya. Beni sevdiği bayılıyor, beni sevdiği bayılıyor, sevdiği bayılıyor, sevdiği. Oo. Diego kıskanıyor kızım. Seni seviyorum, bak camdan beni seyrediyor. Git bebişlerin yana. Hadi bebişlerin yana git. Bak uyuyorlar, bak, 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 bak. Bak uyuyorlar. Git, git bebişlerin yana.
Oğlum. Sevgili arkadaşlar, benim oğlum çok kıskanıyor. Böyle kırpığın yanına girdi miyim hiç dokunamıyorum. Biraz zaman geçmesi lazım. Dokunamayayım, tırmalar gibi yapıyor. Çok kıskanıyor. İstemiyor. Bak. Oğlum. Ben oğlumu çok seviyorum ya. Oğlum, onun yavruları büyüsün de gidecek aşkım ya. Nasıl bırakacağız onu ya? Kırpığı nasıl sokağa bırakacağız? 5 tane yavrusu var aşkım. Diego. Güzel oğlum. Nasıl bırakacağız kırpığı? Hiç düşünüyor musun sen? Sen burada rahat yerdesin. He? Güzel oğlum. Oğlum. Güzel oğlum. Şöyle kırpığımız burada. Ya o kadar tatlı, o kadar sevimli, o kadar cana yakın. Çok kendini sevdirmek istiyor. Yuvası da burası. 5 tane yavrusu var. <clears throat> Ne yapacağız bilmiyorum. Burası benim kızımın evi. Üzüldüğü için eve aldı. Balkona aldı kırpığı. Çok acı çekiyordu dışarıda. Ama gel gör ki benim oğlum bunu hiç istemiyor. Hiç istemiyor. Benim oğlum hiç istemiyor. Oğlum hiç istemiyor. Benim oğlum hiç istemiyor. Hiç istemiyor. Hiç istemiyor. Gel bakayım kucağıma. Gel. Oğlum gel. Ben hiç kimseyi sevmiyorum. Ben oğlumu seviyorum bir tek. Ben bir tek oğlumu seviyorum. Bir tek oğlumu seviyorum ben. Oğlum. Bak geldi yattı şimdi kucağıma böyle. Yok yok, orada kimseyi sevmiyorum ben oğlum. Güzel oğlum. Tam bir yaşında benim oğlum. Bir senedir bizimle beraber. Hatta 9 aydır. Güzel oğlum. Onların sesini bile duyduğunu çok sinirleniyor. Oğlum. Oğlum. Ben oğlumun üstüne gül koklar mıyım ya? Gül koklar mıyım? Ama ne yapacağız? 5 tane yavrumuz var, kırpığımız var. Ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Bunların maması alınacak. Bunların eksikleri var. Bu yavrular büyüyecek. Ne yapacağız? İyi, güzel oğlum. Ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Benim oğlum istemiyor. Benim oğlum istemiyor. Benim oğlum istemiyor. Kırpığı istemiyor benim oğlum. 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 Güzel oğlum. Bakayım oğlum. Bakayım oğluma. Oy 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 oy. Bize çok küsüyor, çok küsüyor. Beni sevmiyorsunuz. O hemen gelen balkona gidiyor diye bize çok küsüyor benim oğlum ama. Bak şimdi kucağıma geldi. Bunun da sevgiye ihtiyacı var. Ay aşkım, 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 aşkım. Aşkım, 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 aşkım. Gözlerini iyisin annesi. Ağladın mı sen? He? Ağladın mı oğlum? Çok mu ağladın sen? He? Ya oğlum ne yapacak? Bir çözüm yolu bulalım diyorum. Bulamıyoruz. Yapacağız bilmiyorum. Yapacağız bilmiyorum be. Ya onlar geldi orada. Sen burada.